Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Santa'nın Harikalar Diyarı'nı birlikte geziyoruz. Öncelikle böyle otobüslere binip lokasyona ulaşıp iki üç güvenlikten geçtikten sonra içeriye ulaşabiliyoruz. Her yeri ışıklandırma ve muhteşem süslemelerle dolu bir harikalar diyarı düşünün. İşte biz şu anda tam olarak oradayız. Ee, size fiyat bilgisi de vereyim. Yetişkin kişi başı yirmi beş dolar, çocuklar kişi başı yirmi üç dolar oluyor. Bütün gün, e, içeride dolaşabiliyorsunuz, etkinliklere katılabiliyorsunuz. Ee, hava on dokuz yirmi derecelerde ama bir Teksaslı için bu derece çok düşük. Her yere ateşler yakmışlar ve onun etrafında ısınıyorlar. Çocuklar için bir kar alanı yapmışlar. Oraya kar getirip buz makineleriyle kar yapmışlar. Çocuklar o alanı gördükleri an çıldırıyorlar ve orada saatlerce oynamak istiyorlar. Uzun trenler yapmışlar, vagonları birbirine ekleyip ve o vagonlarla yaptıkları ışık süslemelerinin etrafında istediğiniz kadar dolaşıp onları izleyebiliyorsunuz. Bu vagonları da traktörler ya da traklar çekiyor. Ee, ama o kadar uzun bir sıra var ki eğer pass almazsanız yaklaşık bir buçuk saat sıra bekliyorsunuz ve hiç hoş olmuyor arkadaşlar. Her yer ışıklandırma ve her yer süsleme. O kadar fazla ışıklandırma yapmışlar ki yaklaşık beş altı saat sırf bu ışıklandırmaları izlemekle geçiyor. O yüzden bütün gününüzü buraya ayırmanız gerekiyor. Biz gerçekten çok beğendik. Sadece çocuklar için değil, y-, gidecek yetişkinler için de çok çok güzel bir alan oluşturmuşlar. İzledikçe izleyesiniz geliyor. Umarım çektiklerimi beğenirsiniz. Çünkü biz çok güzel bir gün geçirdik ve çok hoş anlar yaşadık. Ee, umarım siz de beğenip videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsınız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.